Evet, merhabalar sevgili dostlar, değerli takipçilerimiz, Coşkiller TV kanalımızdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler olsun. Evet, bugün neredeyiz? Bugün Çamlıca Tepesi'ndeyiz ve işte o devasa yapının önündeyiz. Bakın neredeyiz efendim? Çamlıca TV Kulesi'nin önündeyiz. Benim de yakından görme şansım ilk defa oldu. Yine etrafta da görüyorsunuz insanlar pikniklerini yapıyorlar. Havanın güzel tadını çıkarıyorlar. Yaklaşık olarak 325 metre gibi bir metrekare arkadaşlar. Evet. Bunlar Esenyurt'tan gelmişe benziyor. Evet, devam ediyoruz şimdi efendim. Evet. Sessiz konuşacağım çünkü kimse röportaj yapmak istemiyor. Rezil olduk. Ama olsun. En azından buraları görmüş olduk arkadaşlar. Hakikaten ortam çok güzel. Hava çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Pazartesi günü yapılacak olan grup toplantısında inşallah cumartesi günleri sokağa çıkma yasağı tekrar olacak. O zaman göreceğim ben onları.